Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. L G S Online deneme kampımız devam ediyor. Bugün de yine beşinci denememizin çözümleriyle karşınızdayız. Ne yapacağız? Önce soruları detaylı bir şekilde sizlere anlatacağız. Sonra da denemeye katılan öğrencilerimizin deneme analizlerini hep beraber yapacağız. Bundan sonra da bu tarz çalışmalarımız devam edecek. Hemen yeni denemenin linkini de açıklama kısmında bulabileceksiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden denememize başlayalım. Birinci sorudayız. Bilgiler değerlendirildiğinde verilen fikir akımlarının hangisini amaçladığı söylenebilir? Bakalım Osmanlıcılık. Bu düşünceyi savunanlar dil, din, ırk ayrımı yapılmaksızın bütün milletleri kapsayacak bir üst kimlik oluşturmaya çalıştılar. Bu düşüncenin temelinde gayrimüslimleri devlete bağlı tutma fikri yatıyordu. Aslında bakın Osmanlıcılık cümlesinin içerisinde bu fikir akımının amacı birazcık yer almış. Peki İslamcılık, bu düşünce ile kim Osmanlı aydınları Müslümanlar Osmanlı aydınları Müslüman milletler arasındaki işbirliğini geliştirmeye çalıştılar. Müslüman milletleri Osmanlı halifesi etrafında birleştirmeyi hedeflediler. Peki bakalım bu fikir akımlarının amacı ne olabilirmiş? Birlik ve beraberliği sağlamak olabilir mi? Olabilir. Çünkü bu fikir akımlarının amacı devleti etrafında topla, yani insanları devletin etrafında toplamak. Birlik ve beraberlik bu yönden olabilir. Milliyetçilik akımlarını desteklemek zaten devleti yıkar. O yüzden olamaz bu soruda B şıkkı. Avrupa'daki gelişmeleri izlemek yine Osmanlıcılık ve İslamcılığın olamaz. Batıcılık belki olabilir. Türkleri bir bayrak altında toplamak da Türkçülük fikir akımının amacı olabilir. Burada sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktı. Geldik hemen ikinci sorumuza. İkinci soruda bize e, Mustafa Kemal'in kişilik özelliği sorulmuş. Bakalım hemen. Verilen metinden hareketle Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılabilir denmiş. Manastır Askeri İdadisi'nde Fransızca'da geriydim. Öğretmen benimle çok ilgilenmiyor, sadece bana uyarılarda bulunuyordu. Bu uyarılar çok gücüme gitti. İlk ev izni zamanında çözüm aradım. iki ay, üç ay, iki üç ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına gittim. Böylece okuldakinden daha fazla Fransızca öğrendim. Edebiyata fazla ilgim yoktu. Ömer Naci bizim sınıfa gelmişti. Benden okuyacak kitap istedi. Bütün kitaplarımı gösterdim. Hiçbirini beğenmedi. Kitaplarımı beğenmemesi gücüme gitti. Şiir ve edebiyat da diye bir şey yoktu ona, o zaman öğrendim. Şiir ve edebiyatla ilgilenmeye başladım. Bakın burada ne dedi? Fransızca dedi, edebiyat dedi, şiir dedi değil mi arkadaşlar? Yani farklı farklı alanlardan bahsetti. Buradan Mustafa Kemal'in vatanseverlik özelliği, ileri görüşlülüğü ve örgütleyiciliği çıkmaz. Ancak buradan çok cephelilik yani çok yönlülüğü çıkacağı için sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktı.
Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü soruda bu durum Mustafa Kemal'in nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir diye bize sormuş. Mustafa Kemal otuz bir Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmişti. Subaylar arasında yayılan particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplin bozulmasına neden olmuştu. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini görmüştü. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştı. Nitekim, bakın şu cümle benim için önemli. Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in öngörüleri gerçekleşmiş ve ordumuz büyük bir felaketle karşılaşmıştır. Buradan hemen ne diyebiliriz? Bir tahmin yapıp tutturmuştur ve sonucunu görmüştür tutmasıyla birlikte ileri görüşlük diyebiliriz. Yani kararlı, idealist ve teşkilatçı olamayacağı için sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktı. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda verilen metinden Osmanlı ile Almanya arasında hangi alanda işbirliği yapıldığı çıkarılabilir? İngilizlerin zırhlarımıza el koymaları ve bedelini geri vermemeleri hükümetin Almanlarla ittifak yapmasına sebep oldu. Rusya'nın boğazlara saldırması karşısında vatanı başka şekilde savunmaya imkan kalmamıştı. Erkan-ı Harbiye'mizi onlara teslim ettik. Erkan-ı Harbiye, hemen bir kavram bilgisi öğrenelim. Savaş Bakanlığı demek arkadaşlar. Bütün seferberlik planlarımızı, yani savaş planlarımızı Almanlar yaptı. Bizler sadece onlara malzeme hazırladık. Onlardan gizli bir şeyimiz yoktu. Kim demiş bunları? Kazım Karabekir. Şimdi burada baktığınızda Erkan-ı Harbiye'mizi onlara teslim ettik dediği için biz burada orduyu teslim etmekten yola çıkarak askeri diyebiliriz. Doğru mu? Evet. Ama buradan eğitim, kültürel ve ekonomik çıkmaz. Ha, şıklar arasında askeri olmasaydı en yakın olarak siyasi diyebilirdik. Ama Erkan-ı Harbiye'yi teslim etmek, seferberlik planımızı Almanların yapması, ordumuzu teslim etmemiz askeri olacağı için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Beşinci soruya gelelim. Beşinci soruda bizlere verilen metin değerlendirildiğinde Paris Barış Konferansı için hangisi söylenebilir diye sorulmuş. İtilaf devletleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletlerle imzalanacak Paris Antlaşması'nın şartlarını görüşmek üzere Paris'te bir konferans topladılar. Kimle toplamışlar? Yenilen devletlerle. Bakalım. Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti dışındaki diğer devletlerle barış antlaşmalarını imzaladılar. Yenilen devletlerden onarım ücreti adı altında ödenmesi mümkün olmayan savaş tazminatı istediler. Manda ve himaye adı altında işgallere devam ettiler. Şimdi buradan hangisi söylenebilir dedi. Sömürgecilik faaliyetlerini sona erdirdiği kesinlikle söylenemez. Çünkü manda ve himaye adı, adı, adı altında devam ediyor dedi. O yüzden A şıkkına ulaşamam. Dünya barışının koruma altına alındığı, dünya barışının koruma altına alındığı buradan çıkar mı sevgili arkadaşlar? Yani baktığımızda hani barış için e, herhangi bir şey yapıldığını görmüyoruz. Biz burada söylenebilir arıyoruz. Hatta yukarıda metni değerlendirdiğimizde barışla alakalı tamam barış anlaşması imzaladılar dediler ama koruma altına alındı denilemez.
Yenen devletlerin çıkarlarının korunduğu söylenebilir. Şimdi bakın, yenen devletler kim? İtilaflar. Burada barış anlaşması şartları görüşülüyor ama savaş tazminatını alan kim? Onlar. Manda ve himaye yapan yani sömüren kim? Onlar. Demek ki yenen devletleri korumuşlar. Wilson ilkelerine uygun kararlar alınmadığı. Şimdi bakalım, verilen metinde Wilson kararları yer almadığı için bunu da söyleyemeyiz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı olacaktı. Geldik hemen altıncı sorumuza. altıncı soruda bizlere buna göre Osmanlı Devleti'nin savaşa girerek alanlardan hangilerinde kazanım elde etmek istediği söylenebilir. Osmanlı yöneticileri birinci Dünya Savaşı'na girerken şunları amaçlamıştır. Son zamanlarda kaybedilen toprakların hiç olmazsa bir kısmını geri almak, kapitülasyonları kaldırmak, dış borçlardan kurtulmak. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Kapitülasyonlar ekonomik midir? Evet, ekonomik bir kazanç elde edilmek istenmiştir. üç kesinlikle olacak. üç olmayan iki şıktan kurtuldum. Burada e, toprak kazanmak varsa siyasi var mıdır? Kesinlikle vardır. Toprağımızı geri almak istiyorsak devlet siyasi bir kazanç elde etmek istiyordur. Bir de kesinlikle vardır. Yani şıklarımızın arasında bir ve üç kesinlikle olacak. Bu yüzden B şıkkında elediğimizde demek ki askeri de oluyor. Şimdi askeri nasıl oluyor diyenler için savaşa katılarak bir kazanç elde etmek var olduğu için bu yüzden ikiyi de alırız. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. yedinci soruda metinde Ankara'nın milli mücadelenin merkezi seçilmesinde hangi özelliğinin etkili olduğu söylenebilir? Meclisin İstanbul'da toplanacağının anlaşılması üzerine Mustafa Kemal meclis çalışmalarını yakından takip edebilmek için yüz sekiz gün kaldı Sivas'tan ayrılarak Ankara'ya geldi. Böylece Ankara milli mücadelenin yönetim merkezi oldu. Bu gelişmede Ankara'nın Mebusan Meclisi'nin toplanacağı İstanbul'a ve Batı Anadolu'daki mücadele alanına yakın olması, bakın ipucu geldi, yakın olması etkili olmuştur. Şimdi yakınlık askeri değildir. Yakınlık siyasi değildir. Bir yere yakın olmak ekonomik değildir ama coğrafi özelliğinden dolayıdır ki Ankara bu yüzden seçilmiştir. Cevap B şıkkıdır arkadaşlar. sekizinci soruya geldik. sekizinci soruda bizlere Mustafa Kemal verilen bilgiler değerlendirildiğinde Mustafa Kemal'in hangisinin gücünden yararlandığı söylenebilir diye sorulmuş. Bakalım. Sivas Kongresi'nde alınan kararları halka duyurmak. Bakın duyurmak. İçte ve dışta kamuoyu oluşturmak için İrade-i Milliye gazetesini yayımladı. Ankara'ya gittikten sonra Hakimiyeti Milliye adıyla yeni bir gazete çıkardı. Milli mücadeleyi içte ve dışta savunmak, bazı çevrelerin yürüttüğü yalan haberlere karşı halka gerçekleri anlatmak için Anadolu Ajansı'nın kurulmasını sağladı. Dikkat ederseniz hep gazete, halkı bilgilendirmek var. O yüzden burada sorumuzun cevabı tabii ki de basın yayın olacaktı. Bu yüzden diğer şıklarımızı rahatlıkla eleyebiliriz. Cevap A seçeneğiydi arkadaşlar.
Dokuzuncu soruya geldik. Dokuzuncu soruda buna göre Fahrettin Paşa'nın hangi duyguyla hareket ettiği söylenemez. Birinci Dünya Savaşı'nda Hicaz Yemen cephesinde Medine'yi savunan Fahrettin Paşa, şehrin teslim edilmesini isteyen isyancılara şu cevabı vermiştir. Biliniz ki kahraman askerlerim İslamlığın göz bebeği olan Medine'yi son fişeğine, son damla kanına, son nefesine kadar savunmaya and içmiştir, yemin etmiştir. Bu asker Medine'nin enkazı içinde ve nihayet Ravza-i Mutahhara'nın altında kan ve ateşten örülmüş kızıl bir kefenle gömülmedikçe Medine Kalesi'nin burçlarından ve Mescid-i Saadet minarelerinden Türk'ün al bayrağı inmeyecektir. Yani diyor ki bizi buradan çıkarmanız için öldürmeniz gerekli. Sonuna kadar savaşacağız diyor. Peki sonuna kadar savaşan bir kişi vatansever midir? Kesinlikle. Kararlı mıdır mücadelesinde? Evet. Bağımsızlıktan yana mıdır? Evet. Ama çaresiz değil işte. Çaresiz olsaydı zaten bu mücadeleye hiç girişmezlerdi. Bu yüzden sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktı. Geldik denememizin onuncu ve son sorusuna arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nin verilen maddelerinden hangileriyle yapılacak çalışmalarla millet iradesinin belirleyici olmasının amaçlandığı söylenebilir. Bakalım millet iradesinin ne olduğunu biliyorsunuz. Halkın yönetime katılması cümlelerini burada arayabiliriz. Yani milli irade, milli egemenlik, ulusal egemenlik gibi şeyler buradan cevabımıza götürecektir bizi. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bakın burada bağımsızlık vurgulanmıştır. O yüzden egemenlik olmayacağı için bir olan şıkları ben eleyebilirim. Yani burada B şıkkından kurtuldum. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bu durum İstanbul hükümetine kafa tutulduğunu gösteren bir maddedir. Sakın şurada milleti görünce millet iradesine düşmeyin arkadaşlar. Bu durum milletimizi yok ediyor diyor. Yani burada millet iradesi çıkmaz. ikiyi de sildim. Şimdi milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın burada ne diyor? Milletin kararı. Milletin kararı varsa millet iradesi vardır. Yani üç kesinlikle olacak. Şıklarımızın arasında A'da da var, D'de de var. Şimdi geldim dördüncü öncüle. Millet içinde bulunduğu durumu dünyaya duyurmak için her türlü baskıdan uzak ne kurmalıdır? Milli bir kurul oluşturmalıdır. Milli kurul kimden oluşur? Milletten oluşur değil mi? Bakın adından belli, milli kurul. O yüzden dördü de alırım ve sorumun cevabına D şıkkı derim sevgili arkadaşlar. Böylece denememizin son sorusunda çözmüş olduk. on tane deneme, on tane sorumuzu, denememizin on tane güzel sorusunu sizlerle birlikte detaylı bir şekilde çözümlendirmiş olduk. Yine denememiz devam edecek tabii ki de, açıklama kısmına yeni linki bıraktığımı söylemiştim. Gelin isterseniz bu denemeye katılan öğrencilerimizin deneme analizlerini birlikte inceleyelim.
Denemeye toplamda doksan altı tane öğrencimizin katıldığını görebiliriz. Tabi bazı öğrencilerimiz yine birkaç kere girmişler. Yani onlara da düşersek tahminen yetmiş kişi falan denemeye katılmış arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlarımızdan nereye kadar on doğrular devam ediyor? Melisa'ya kadar on doğrular devam ediyor. Şimdi burada e, İmran, Ahmet Arhan, Elif Eda, Yağmur, Sema, Ahmet, Narin Uyanık, Alper, Leman, Ceren ve Melisa on doğru yapan öğrencilerimiz. Ondan sonra dokuzlar başlıyor. Şimdi mesela Melisa'ya bakalım. Melisa on bir dakikada ne yapmış? on bir dakikada denemeyi güzelce çözmüş, yanıtlarını vermiş ve hepsini doğru bir şekilde halletmiş. Tebrik ediyorum. Şimdi peki burada bazen uyarı yapıyorum ya, işte bir kere girmeniz yeterlidir arkadaşlar diye. Mesela burada bakalım Narin Uyanık arkadaşımız e, bir kere girmiş altmışıncı olmuş, bir kere daha girmiş dokuzuncu olmuş. Bakalım kaç dakikada çözmüş? üç dakikada çözmüş. Yani soruları üç dakikada çözmek bu kadar kolay değil. O yüzden sizden ricam denemeye giren arkadaşlarımız sadece bir kere girmeleri yeterli. Bir kere girip cevaplarınızı verip kendinizi denemeniz, kendinizi sınamanız önemli. Bizim buradaki amacımız adımın üst tarafta görünmesi değil. Bizim buradaki amacımız L G S İnkılap tarihine sizleri hazırlamak. Sadece çözümlerini anlasanız benim için yeterlidir. Zaten dikkatli bir şekilde dinlediğinizde de sınava kadar hazır hale geleceksiniz ve denemelerde full yapmaya başlayacaksınız. Peki devam edelim. dokuzlarda kimler var? Şöyle bakıyorum. Melih, Ayşe, Baki, Işıl, Ege, Eda, Suat, Nurbanu, Muammer, Ayşe, Tuğba, Alper, İklim diye devam ediyor. Bakalım İklim'den sonra Simge, Rabia, adını vermek istemeyen, Nurullah, Şilan, Atrey, Ayşe, Ecrin diye devam ediyor ve en sonda Yılmaz dokuz doğru yapanlar. sekizler nerede başlıyor arkadaşlar? Bakıyorum Yılmaz'dan itibaren sekizler başlıyormuş. Esra Nur, Şeyma, Ayşenur, Alper diye devam ediyor. Elif Eda, Banktan, Mehmet, Leman, Adar, Emre, Dalya, Nisa, Ninnini diye isimli bir arkadaşımız var. Mehmet, Yağmur diye devam ediyor ve en sonda Sema da sekiz yapanlar arasında Fatma Naz yedi yapan öğrencilerimizden bir tanesi. Başak'tan itibaren yediler devam ediyor. Yusuf, Kayra, İrem, Ela, Zerya, Sümeyye, Emre, Mert, Arda, Asım, Elif Su, Suat, Elif, Eren, Eylül, Nisa, Enes Altın, Berkay diye devam ediyoruz. Bakın bir daha Narin Uyanık geldi. Arda, Gül, Elif Gedik, Kübra, Samet, Yağmur Özen diye devam edip Muammer'den itibaren, pardon Yağmur'dan itibaren altı doğrular başlıyor arkadaşlar. Yıldız, Nur, Mete Koyuncu herhalde bir kere daha girmiş miydi? Yok. Ahmet Buğra, Eda Nur, Gizem, Mavi, Ernas, Dalya, Ebu Bekir, İkra diye devam ediyor. Bakın buradan Mavi'den itibaren beşler başladı.
Ayşe, Zeynep, Eymen, Hüda, Mustafa, Umut, Abdullah, B B ve Harun isimli arkadaşlarımız sınava girmişler. Tabi burada bazı noktalar da var, bazı detaylarımız da var. Mesela şöyle göstereyim. Harun girmiş. Evet, sıralamaya dahil olmuş ama burada on bir dakikada yani deneme halledilmeye çalışılmış ama soru işaretlenmemiş. Sadece açık bırakılmış. B B isimli arkadaşımız mesela bakın iki defa girmiş. Hem B B hem de Baki olarak. Burada girmiş, beş saniyede geri çıkmış. Baki olarak adını düzeltip geri girmiş. Dalya mesela altı dakikada yapmış. beş doğru beş yanlış yapmış. Ama Dalya bir kere daha yapmış mesela. Yani sadece buna dikkat edelim. Eymen mesela elli dokuz saniyede çözmüş. Bir tane soru işaretlemiş. Geri kalanı boş bırakmış. Birinci soru yapmış. Ondan sonra çıkmış. Ama ne yapacağım inkılap denemesi demiş büyük ihtimalle. Neyse e, biz kalan sahalarla devam edeceğiz. Ne kadar e, böyle tam inkılabı fulllemek isteyen öğrencimiz kalırsa o kadar iyi olacak bizim için. Hiç sıkıntı değil. E, sayımız azalsa da sorun değil. Ben olabildiği kadar, elimden geldiği kadar bu kemik kadromuzla devam etmeye çalışacağım. Hiç merak etmeyin. Gelelim test analizine. Şimdi bizim için burası daha önemli. Eğer aranızda onuncu soruyu, bakın yüzde elli dokuz yanlış yapılmış. Eğer aranızda onuncu soruyu yanlış yapan arkadaşlarımız varsa burada Amasya Genelgesi, yani Milli Mücadele'nin hazırlık dönemindeki Amasya Genelgesi konusuna bir daha çalışmanızı rica ediyorum. Amaç nedir, gerekçe nedir, yöntem nedir, nasıl yapılacak? Bunlara güzelce çalışmanız gerekiyor. Bununla alakalı kanalımızda da zaten bir video yayınlamıştık. Eğer altıncı soruyu yanlış yapanlar varsa zaten yarısı yanlış yapmış. Bakın dikkat ederseniz yüzde elli iki nokta sekiz. Eğer bu soruyu yanlış yapanlar da varsa Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı konularına bir daha çalışabilirsiniz. Hemen bir tane daha bakalım. Bundan sonra da hemen beşinci soru yanlış yapılmış. yüzde kırk bir. Girenlerin yüzde kırk biri Paris Barış Konferansı sorusunu yanlış yapmışlar arkadaşlarımız. Bu konuya da tekrar çalışmalarını rica ediyorum onlardan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İnkılap Tarihi Denemesi beşi yaptık. E, İnşallah faydalı bir deneme olmuştur. altıncı denemenin linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan alıp sizler de denemeye katılabilirsiniz. Yarın da o videomuzun çözümlerini teker teker izleyebilirsiniz. Bundan sonra da sınava kadar bu çalışmalarımızı sürdürmeyi düşünüyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Sadece yapmanız gereken bana bir dua etseniz yeterli. Bir de küçük ufak destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilir. Videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.